Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Biraz kutu biriktirdim. Ee, sonra bir birkaç tur oynarız belki, bilmiyorum. Ama bu yani bu şu an kutu açılımı videosu. Yanımda e, Beren, yani The Bunny, onun da kanalı. Ka- ikisi de kankam.
Evet.
Bir de Ada var.
Merhaba. Merhaba. Ben dedim ya merhaba.
Şimdi savaş kutusundan başlıyorum. İlk on elmasımızı alalım.
Merhaba.
Ne olur ne olmaz.
Benden bile gelemedim.
Sonra savaş kutusuna çıkmadı savaş kutusundan arkadaşlar.
Bir de sanırım.
Olsun. Öbür savaş kutusunu açıyorum.
Mega kutu var mı?
Bundan da çıkmadı. Hayır, sadece iki tane şu an büyük kutu kaldı. Bu video çok kısa bir video olacak. Sadece zaten kutu açılımı videosu.
Hepsini bugün biriktirdik. Daha demin.
Evet, çok kolaydı zaten. Çünkü yine e, Bella mıydı? Bella mi? Nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. O geldi.
Bella sana.
O yüzden yetmiş beşte çok kolaydı kasmak. Şimdi büyük kutuları açıyorum. yüz on iki yazdı. Hiçbir şey çıkmıyor. Çok şanssızız arkadaşlar. E, bu son ümidimiz. Artık bundan da çıkmayacağını düşündüğüm için.
Dur dur.
Ne yapacaksın?
Dur dur.
La, Landı yazınca artık bir şey olmuyor. Baş, bak bastım bastım.
Biliyorum biliyorum. Leon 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 Leon. Leon ya. Leon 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 yazacaktım ama ne.
Aa, yüz seksen üç. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Hadi birazcık tur oynayalım. Çok kısa oldu.
Biraz maç oynayalım o zaman.
Tamam arkadaşlar. Benim e, Pem'le görevim var. E,
Benim de kol... Aa, bunun... Aa benim sadece biriyle görevim var.
Benim savaş topunda görevim var. Savaş topu oynayabilir miyiz?
e, tamam.
E, beş maç sonra iki yüz elli alacağım. beş maç oynayabilir miyiz?
Tamam.
Yani üç maç.
Savaş topu grup yöneticisi kim?
Grup, grup yöneticisi mi? Benim benim yaptım savaş topunu.
Ha, üç maç daha oynayabilir miyiz?
Evet, zaten üç maç sonra artık o zaman arkadaşlar bu üç maçı tamamladıktan sonra videoyu sonlandıracağım.
Kedi gelmiş. Bunlar
Sadece kutu açma videosuydu ve içinde hiçbir şey çıkmadı. Ama böyle kutu açma videoları istiyorsanız e, yani aşağı yorumlara yazın, çekerim. Ay yandık.
ben aldım. Götürüyorum şu an.
Ama alamadın.
Aa, götüremedim.
Ve şu an kesin kaybediyoruz.
Ya. Ya öl Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ben uzaklaştırmaya çalışıyorum. Ada öbür tarafa yolla, aynen Ada. Yolla oraya. Ay Elif sen.
Kural olmasaydı yapmıştık ya.
Ya! Hadi vurun.
Aynen olmasaydı.
Ya kaldı top orada.
Ben bekliyorum şurada.
Arkadaşlar aslında bu videoda Darly görevimi yapabilirim. Hem bir sürü kutu açmış oluruz. beş yüz veriyor çünkü. Tamam, onu yaparım arkadaşlar bu videoda ama o zaman video çok uzun olacak. O zaman Beren hadi yaparsın. Kurtar şu topu.
Deniyorum şu anda.
Hadi lan.
Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Ultim vardı. Ee, arkadaşlar bu maçı kaybettik. Bir şey söyleyeceğim. Savaş topu oynamasak. Ben savaş topunda çok kötüyüm.
Aynen ben şunu oynuyorum.
Tamam.
Kuşatma oynayalım lütfen.
Nakavat mı?
Kuşatmadan
Oo ben savaş kutusu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı.
Nakabat oynayalım. Ay, nakap, na, nakap.
Kuşatma oynayalım. Benim kuşatmada on beş düşman yok et var.
Ama nakavat oynayalım.
Ha. Nakavat sonra oynarız.
Tamam kuşatma oynayalım.
Hadi bakalım.
Ben de şeyde görevim var. Dynamite'de ne görevim varmış benim?
Yapma. Çok kötü.
Niye?
Neyse yap.
Neyse e, iki maç daha yapalım. Öyle yapacağım.
Arkadaşlar bu arada dışarıdayız. Ses gelirse kusura bakmayın. Çünkü dışarıda biraz çalışmalar yapıyorlar da. O yüzden.
Ali go.
Yalnız bu Pam de tam bu oyunluk karakter yani şeyi, amacı yani. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet. Ada arkamdakini alma.
Gidip o o benim benim.
Al, al, al işte. Pardon. Hayır sana demiyordum ben. Adaya diyorum da ada öldü.
Birdie birdie birdie.
Dynamite body.
Birdie birdie birdie. Ada neden oraya atladın? Kuşatma robotu geliyor.
Ya.
Beren onu götür götür götür.
Aldım onu zaten.
Sana taktım kafayı Nita. Ama öldüremeyeceğim. Heh, öldürdüm.
Ya Elif Nita'yı niye öldürmeye çalışıyorsun?
E, e, görev görevim var.
Gel öldürsene.
Kazanma görevim yok ki. Hadi toplayalım da bari bize gelsin robot.
Dur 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 şunu da alırsak bize geliyor.
Şu Dynamite'a gıcık oldum. Öldürün onu.
Ay arkanızdakini de alsanıza. Alın. İki var. İki onu da ya alıyorlar.
Çok gıcıklar.
Evet. Çocukların çok.
Türk bir arkadaş, Türk arkadaşlarsa kusura bakmayın. <laughs>
Ya gene, gene onlarınki geliyor ama.
Biraz haksızlık.
Neyse. Bence de.
Onlar daha güçlü. Hadi hadi.
Yo biz daha güçlüyüz.
Biz mi daha güçlüyüz?
Evet.
Dynamite biraz iş yapıyor.
Hani Dynamite kötüydü?
Hayır. Oo, son anda kurtardık. <gasps> Nita. Neyse.
Allah belanı versin lütfen.
Kaç düşman? İki düşman öldürebilmişim arkadaşlar.
Ben de üç kaybettim. Ben Dynamite'le oynuyorum.
Tekrar oyna diyelim. Tekrar oyna diyelim. Ya neyse.
Ben Dynamite'le oynayacağım.
İkiniz de tekrar oyna yapmadınız.
Çünkü ben çıktıktan sonra tekrar oyna diyelim.
Pem'le oynamayacağım. Darryl ile oynayacağım arkadaşlar. Darryl görevini bitirmeye çalışacağım bu videoda.
Daryl.
Daryl işte, ben ona Darryl diyorum. Bu arada arkadaşlar grubuma katılmayı unutmayın.
Daryl.
Ay kulübüme. Ee, bunu şu an söyledim. Bu arada dışarıdan da hala köpek sesleri geliyor olabilir. Ee, kulübümün adı Blackpink. Ee, bu kadar kişi var. Çünkü daha yeni açtım zaten.
Bizimki de Reset üç. Deniz başkandan mı o çıktı? Artık ben başkanım.
Hadi o zaman kuşatma yapalım. Benim kuşatmada çünkü on üç düşman daha öldürmem gerekiyor.
İki düşman mı yok?
Evet.
Ay!
Gitti ya.
Olsun arkadaşlar, bir şey düştü de yere.
Nimet düştü.
Nimet düştü. Adını vermeyelim Nimet'in.
Allah bizi çarptı.
Neden?
Niye yanlışlıkla basacağım?
Basmadık ki üzerine zaten.
Aynen.
Basmadık, günah işlemedik. Ada seni öldürüyorlar. Ay Beren.
Ya ben ölüyorum ama yardım etseydiniz birazcık.
Ada şu Shelly'yi ben öldürsem bana bırak.
Ya onlarınki nasıl geliyor?
Ya şu Shelly'yi öldüremedim. Üf, kuşatma robotu hep geliyor ya.
Düşman öldüremedi. Benim de düşman öldüremedi.
Ama hiç öldüremedik.
Bence biz kaybettik.
Kesin kaybettik zaten. Sıkıntı yok. Bari toplayalım da bize gelsin. Bundan sonraki tur da onlara gelecek çünkü.
Hayır bize gelecek.
Onlara gelecek. Ya ölüyorum ya. Arkadaşlar Daryl'la görevimi bitiremeyeceğim ama olsun. Birkaç maç daha oynarız. Hala sesler geliyor yine, kusura bakmayın. Bayağı dışarısı kalabalık, yani kalabalık gibi bir şey. Ya yine ya.
Ay alsana.
Ya canım bitiyor, nasıl alayım?
Ben canım bitince de almıştım.
Ama getirememiştim.
Dur dur dur. Şunu şöyle götüreyim ben de şöyle.
Hadi. Ya bana yardıma gelsenize.
Ben öldüm.
Neyse kaybettik. Olsun. Ya ultim vardı.
Benim de.
Ya bir düşman öldürebilmişim gerçekten mi? Neyse arkadaşlar, bu videoyu şu an burada sonlandırıyorum. Çünkü çok sinirim bozuldu.
Bir saniye. Ben de büyük kutu açıyorum.
Aa Beren bir kutu açıyor, hiçbir şey çıkmadı ama olsun. Ee, e, evet arkadaşlar, e, bugünlük videom bu kadardı.
Dur dur bana bir şey yazmış.
İşte kutu açtık, içinden hiçbir şey çıkmadı. E, bir dakika, şu mega kutuya kadar biriktireceğim. Şu anki mega kutuya kadar biriktireceğim. Onun videosunu da bugün yaparım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.